Evet, merhabalar. Bir video çekeyim dedim. Bayağıdır kafamın içinde dönüp duran konular var. Bir sürü şey var. Bunlarla ilgili bir konuşayım dedim. Bir tekstim yok ya da herhangi bir konum yok. Eğer bunu paylaşırsam da rastgele bir şekilde paylaşmış olacağım zaten. Bir şeyler anlatmak istediğim için, bir şeyler konuşmak istediğim için. Ne anlatalım, ne konuşalım? Güzel şeylerden bahsedelim. Şimdi öncelikle e, olumsuz olma denilen şeyden bahsedeceğim. Ya da e, mutsuzluktan falan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, çevremde gördüğüm insanların sürekli olarak bir şekilde bir yerlerden mutsuz olduklarını, yani herhangi birisine Aa, iyiyim hatta harikayım dediğinde nasıl ya, niye iyisin ya da ne yaptın da iyi oldun gibi saçma sapan sorularla karşılaşıyorum. Dolayısıyla bunlara birazcık e, şey getirmek istedim, açıklık getirmek istedim. Bir de şunu çok düşünüyorum. Sosyal medyada, internette, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, zaten sosyal medya bunların hepsini kapsıyor ama sürekli olarak şeyler var. Motivasyon videoları var. İşte dostum ayağa kalk, sabah altıda kalk ve elli tane şınav çek, her şeyi başarabilirsin. Ya da ne bileyim işte bir de şey kısmı var. İşte aşko, işte yedi yüz yetmiş yedi, işte İsmet negatifi basma. Saçma sapan insanlar. Yaptıkları şeyin yanlış olduğunu söylemiyorum. Yaptıkları şeyi yanlış yaptıklarını düşünüyorum. Ben bu konuda biraz araştırdım. Dedim ki bir dönemim vardı. Üzgün, üzüntülü olduğum bir süreçti. Ama işte hani kişisel problemlerimi işte yoğun yaşadığım bir zamandı. Bir ay gibi bir süre. Sonrasında bunu geçirdikten sonra birazcık aslında daha geniş bir perspektifle baktım kendime ve hayatıma. O an, o, o noktaya gelirkenki halime. Kameraya mı bakmalıyım? Neyse. Bunu biraz araştırmaya başladım. Farklı kaynaklardan okudum. İşte nörolojik olarak neler oluyor, sinir sistemimde neler oluyor, vücudumda biyolojik olarak neler oluyor, felsefe alanında bunu zamanında kimler ne şekilde açıklamış, psikologlar, psikolojik olarak vesaire vesaire falan filan. Bir sürü farklı açılardan yaşadığım sorunları anlamaya ve bunlara bir sonuç, bir açıklık getirmeye çalıştım. Bu süreç içerisinde öğrendiğim şeyleri, biraz hani fark ettiğim şeyleri ve bu fark ettiğim şeylerle aslında hayatımı nasıl değiştirdiğimi, çevremdeki insanlara neler kattığımı, çevremdeki insanlardan ne gibi geri dönüşler aldığımı gibi gibi çok düşündüm ve dedim ki bunu daha geniş bir kitleye yapmalıyım diye. Evet, şimdi bir tane sandalye, biraz birkaç tane kitap, bir tane tuvalet kağıdıyla bir tripod gibi bir şey yaptım. Arkada çamaşırlar var falan ama yine de kameraya mı bakayım, ekranda kendime mi bakayım? Neyse, çok da önemli değil. Uzun bir süredir zaten bu videoları çekmek istiyordum. Podcast yapmak istiyordum. Gerçi blog yazıyorum böyle amatör olarak. O da çok da hani canım isterse, kafama eserse yaptığım bir şey. Sürekli sık sık yaptığım bir şey değil. Normalde ben yazılımcıyım. Yazılım geliştiriyorum.
Ve bizim işimizin temeli sorun çözmek olduğu için yani bunu işimde yaparken neden hayatımda da yapamayayım diye düşündüm. Kendimce farklı farklı teknikler geliştirmeye başladım ve geliştirdiğim teknikler hani bazıları işte falanca yerde bilmem ne psikolog bilmem ne filozof söylemiş falan filan, getir götürümü yapsınlar. Ben kendisi bunları kendi kendine üretmiş bir insanım. Kimse bana süt sağıp getirmeseydi ben o ineğin memesini yine emerdim. Bence. Benim düşünceme göre. Evet, bir konum yok. Toparlayamıyorum. Dönüyorum dolaşıyorum ama bu kesilip kesilip şuralardan buralardan bir şekilde getiririm diye ümit ediyorum. Öğrendiğim şeyler hakkında konuşmak istiyorum ama nereden başlasam bilemiyorum. Genelde çünkü pek yapmam böyle şeyler. Nereden başlayalım? İnsan tanımak. Yeni biriyle tanıştığınız zaman, hayatına, hayatınıza yeni biri girdiği zaman aslında başlarda çok iyi, sonrasında birdenbire ulan niye değişti ya da başta olduğu gibi olmuyor gibi bir sürü şey yaşamışsınızdır. Bunun zihinsel olarak nasıl olduğunu size açıklamak istiyorum. İlk olarak anlatayım, sonrasında bir örnekleyelim. Normal şartlarda biriyle tanıştığınız zaman, yeni biriyle tanıştığınız zaman işte okulda olabilir, sosyal çevrenizde olabilir, akrabanız dahi olabilir. Bu insanı tanıdığınız zaman kısa süreli bir konuşma yaşayabilirsiniz. Birbirinize kısa süreli kendinizle alakalı çok da böyle keskin olmayan yuvarlak ipuçlarında bulunursunuz. İşte ben şöyleyim, böyleyim vesaire gibisinden. Devamında bu kişiyi tanımlaması lazım beyninizin. Şimdi bu kişiyi tanımlamak için de örnek verelim ki yüz farklı bilgiye ihtiyacı olsun beyninin. Kişiyi tanıyorsun, işte sana işte en sevdiği rengi söylüyor, giyimine kuşamına bakıyorsun, saçının şekline bakıyorsun, konuşmasına bakıyorsun. Bu yüz farklı bilgiden yirmi tanesini falan sen ilk izlenimde elde ediyorsun. Normal, standart bir insan için söylüyorum. İnsan sarrafı olan insanlar bunlar aslında o yirmi değil belki yetmiş seksen tane veriyi elde edebiliyordur. Normal ortalama bir insan için diyelim ki bu yirmi olsun. Bu yirmi taneyi tanımlıyorsun. Sonrasında beynin o seksen taneyi boş bırakamaz. O seksen bilgiyi de yerine koymak zorunda. Yerine koyacaksın ama bunu nereden alacaksın? Yani bu kişiyle ilgili herhangi bir bilgin yok. Bu kişinin acaba örnek veriyorum tuttuğu takım nedir? Şimdi sen bilmiyorsun ki o henüz sana bunu söylemedi. En sevdiği yemek. Konuşmadınız. Bu bilgi sizin aranızda paylaşılmadı. Beynin bu noktada şunu yapıyor. Hani bilinçaltı seviyesinde şunu yapıyorsun. O kişinin senin cevabını bulamadığın henüz. Zaten şahsen özellikle aramıyorsun. Ama beyninin bunun yerini doldurması lazım. Dolduracağı zaman sen o sorunun cevabını kendine nasıl veriyorsan o kişi için de aynı cevabı oraya kodluyor beynin. Yani diyor ki işte biz en çok işte mantı seviyoruz. Muhtemelen o da en çok mantı seviyordur. İşte ben Fenerbahçeliyim, o da Fenerbahçelidir. İşte benim siyasi görüşüm bu, onun siyasi görüşü de bu. Ben sinirlendiğim zaman şöyle yaparım, o da böyle yapar. Ben şuna dikkat ederim, o da buna dikkat eder. Ya da ben buna kırılırım, o da buna kırılır gibi. Tabii bu yüz değil, belki binlerce farklı veriye ihtiyacın var bir insanı gerçekten tanımak için. Hani bu yüzden zaten biriyle ne kadar uzun süre vakit geçirirsen onu o kadar iyi tanıyorsun. İnsanı ticarette, yolda, yemek yerken ya da işte ne bileyim evde tanırsın gibi atasözlerinin Aslında karşılığı bu. Çünkü o kişi dışarıdayken aslında farklı bir personası var. Hani insanlara sunduğu farklı bir kişiliği var. Ama kendi kişisel alanındayken çok farklıdır ya. O yüzden onu orada daha iyi tanırsın. Ve onun çıkarlarının daha çok ön plana çıktığı noktalar, işte dediğim gibi ticarette, yolda vesairede, işte bencil mi değil mi vesaire oradan anlarsın. Bu atasözü de buradan geliyor zaten. Şimdi beynin yüz tane veriyi doldurdu mesela, o seksen tanesini. yirmi tanesi senin kendi çıkarın. Bunların içinde olumlar, olumsuzlar var. Şimdi kalan seksen tanesini sen o kişiyle ikinci kez görüşüyorsun, üçüncü kez görüşüyorsun. Belli bir süre vakit geçiriyorsun beraber. Zaten hani insanlarda da şey vardır ya, direkt olarak gerçek yüzünü kimse göstermez. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Ama işte bunun uygulaması konusunda, uygulama noktasında farklılıklar oluşuyor. Beraber vakit geçirdiniz, daha farklı aktiviteler yaptınız, işte farklı yerlere gittiniz, bir şeyler paylaştınız. Zaman geçtikçe ulan ilk tanıdığın andaki gibi gelmemeye başlıyor. Allah Allah diyorsun, hani ne hissediyorsun aslında, başlarda görmezden geliyorsun. Sen yirmi tane tanımladın ya, o kişinin işte o yirmi tanenin içinden işte on sekiz tane artı var senin için. Artı diyebileceğin özellikler var. Sonra o seksen tane var ya, şimdi orada iki tane senin eksin var. yirmide on sekiz artı iki eksi sen tespit ettin. Kalan seksen taneyi beynin arkada artı olarak koydu oraya. Yani dolayısıyla doksan sekiz artı iki tane eksi. Bu kişi senin için iyi. Belli bir süre zaman geçiyor, geçiyor, geçiyor. Sonrasında sen artık o kalan seksen tanenin gerçek, yani onun için gerçek olan cevaplarını öğrenmeye başlıyorsun. İşte sinirlendiğinde sana hiç uymuyor mesela, ya da işte çok tez canlı bir insan, sen öyle değilsin. Yani aslında ondaki eksiler onu kötü yaptığı için değil, senin için eksi olduğu için. Bu seksen taneyi yavaş yavaş gerçek verilerle değiştirmeye başlıyorsun. Ha, bu o kişi aslında böyleymiş. O kişi yeşili sev, ben yeşil seviyordum. O da öyle zannediyordu. Ama aslında öyle değilmiş. Kırmızıyı seviyormuş. O işte kırmızıyı seven insanlar senin için uygun insanlar değillerdi. Hayatta önemsediğin şeylere göre değişebilir bu artıların, eksilerin şekilleri. Sen bunu seksenini devam ettiriyorsun, ettiriyorsun ama bir yerden sonra hani doksan sekiz artı iki eksiydi sen tanıştığın ilk bir haftada. Bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. Ulan bir yerden sonra bir bakıyorsun ya bu doksan sekiz artı işte altmış artı kırk eksi olmuş. Sen hala onun olabilecek bir insan olduğunu varsayıyorsun. Oysa ki o en başından beri otuz artı yetmiş eksiydi. Sadece senin yetmiş eksiye vakıf olabileceğin zamanı beklememe gibi bir problemin var. Sen aceleci davran. Aceleci davrandığın için de yavaş yavaş, belki altı ay geçti, bir sene geçti ve sen o insanla eksilerinin tam anlamıyla farkına varacak kadar vakit geçirmeden çok fazla senin için duygusal bir bağ kurdun. Bir sene geçti, iki sene geçti ve sonrasında bir baktım bu insanın yetmiş tane eksisi otuz tane artısı var. Ve bu senin için senin standartlarına göre uygun değil. Dolayısıyla tam bu noktada oturup ağlamaya başlıyorsun. Diyorsun ki ya ilk tanıştığımızda böyle biri değildin, sen zamanla çok değiştin. Hakeza sen de aslında ondaki artı olan şeyleri sana karşı eksi yapmış olabilirsin. Kötü davranmışsındır, gaslighting, love bombing bilmem ne falan filan o saçmalıklar. Bunları yapmış olabilirsin ve o kişi kendinden uzaklaştırmış olabilirsin. Yani diğer insanlara olan artıları sana eksi olmaya başlamış olabilir. Ve sen bunu sadece zamanla fark edebilirsin. Ve o yüz tane bilgiye ulaştığın noktada her şey bazen çok geç oluyor. Ve insanlar gerçekten uzun bir süre Kopmaları gerektiği kişilerden kopamıyorlar. Çünkü sen henüz hani o bağlantıyı birinci ayda kurmuştun. Demiştin ki evet harika, bu insan benim için çok iyi. Bu arkadaş olarak da, sevgili olarak da ya da ne için olursa olsun, yani iş için bile olsa hızlı karar verdiğin için aslında kendi doğanı bilmediğinden dolayı, kendi beyninin nörolojik olarak, fizyolojik olarak, biyolojik olarak neler yaşadığını, nasıl süreçlerden geçtiğini bilmediğin için aceleyle hemen o insanın senin için o insan olduğuna karar verdin. Ama öyle bir şey yoktu. En başından beri yoktu. O kişi senin ilk tanıştığın anda da senin için uygun bir insan değildi. Lakin sen sadece bunu gerçekten göreceğin zamanı beklemeden ona borç para vermiş olabilirsin, onunla bir şeyler yaşamış olabilirsin, onu kendi özel alanına sokmuş olabilirsin, arkadaşlarına tanıştırmış olabilirsin. Senin için olmaması gereken çoğu noktaya nüfuz etmesini sağlamış olabilirsin. Hakeza bir de şöyle düşün, karşındaki insanın art niyetli olduğunu düşün. Gerçekten sana bazı eksileri kasti bir şekilde göstermediğini düşün. Ve bu noktadan sonra depresyona giriyorsun, insanlar çok kötü, işte kimse beni anlamıyor, ben çok işte narinim, dünya narin kalpliler için tam bir cehennem falan. Dünya nazik kalpli insanlar için bir cehennem değil. Dünya düşünmeyen insanlar için bir cehennem. Doğru soruları sormayıp yanlış yerlerde yanlış şeyleri arıyorsun ve bulamadığın için üzülüyorsun. Ekmek poşetini tuvalette ararsan, bulursan zaten bir sıkıntı vardır. Bulamaman gerekiyor. Ama gidip ekmek poşetini tuvalette ararsan onu orada bulamadığın için üzülüyorsun. Oysa ki onun yeri zaten orası değildi. Sadece sen çevrendeki insanların belki baskılarıyla, belki onların senin üzerindeki etkileriyle yanlış şeyleri yanlış yerlerde aradın. Doğru şeyi de yanlış yerde aramış olabilirsin. İnsanları tanımak için, bir yeri tanımak için, insan için olarak düşünme sadece. Kariyerin anlamında bir iş içinde ya da okumayı tercih ettiğin bir kitap içinde. Kapağını çok beğenirsin, arkasında işte yazıyı okursun, ön sözünü okursun, yazarını çok sevmişsindir, konusunu çok sevmişsindir. Her şey çok güzeldir ama yüzüncü sayfadan sonra artık seni boğmaya başlamıştır. Sen artık o kitaptan da kopamayacağını düşünürsün. Bir insandan kopamayacağını düşündüğün gibi bu işlem aslında kitaptan kopmak, bir yerden gitmek, bir işi bırakmak, bir insandan uzaklaşmak. Bunlar aslında senin mantık çerçevesi içerisinde aynı işlemler. Bunları yaparken alıştığın şeyler, kimisi buna konfor alanı biliyor ya da işte kendini güvende hissettiğin bir fanusun içindeyken buradan çıkmak sana korkutucu geliyor. Oysa ki zaten en başından beri yaptığın şeyler başından beri hataydı. Bir an için arkanı dönüp şunu demiyorsun ama acaba ben mi yanlış yaptım diye. Çünkü en büyük hatalarımızdan bir tanesi de bu. Tanıştığın insan, okuduğun kitap, gittiğin yer, yaptığın iş en başından beri sana uygun olmayabilirdi zaten. Bir şeyleri denemeye başlayıp bir noktaya getirmekten, bir noktaya getirememekten, bir yere bağlanmaktan ya da bir yerden kopmaktan o kadar korkuyorsun ki. Bunun sebebi ailen olabilir, bunun sebebi çevren olabilir, bunun sebebi izlediğin filmler, diziler, işte sosyal medyada takip ettiğin insanlar, hesaplar, hatta dinlediğin müzikler bile olabilir. Bununla ilgili beynin nasıl çalıştığı, nasıl tercih yaparız konusunda doğru tercihle yanlış tercih arasında nasıl boğulduğumuz hakkında bir tane daha video çekeceğim. Evet, çünkü bu başka bir videonun konusu. Buradan Şeye de selam olsun. En başından beri yaptığın hataları tekrar tekrar yapıp kendini aynı çukura tekrar tekrar sokup, ben mesela motokuryelik yapıyordum. Hani motor sürmeyi bilmektense motordan düşmeyi bilmek bence çok daha önemli. Hani en azından daha sağlıklı sürdürülebilirliğini devam ettirebilmen için. Motordan belki hani bir, bir buçuk sene falan motokuryelik yaptım. Motordan belki otuz defa düşmüşümdür. Ya motor kaymıştır ya ben düşmüşümdür, panik yapmışımdır vesaire. Hep aynı şekilde düştüm. Hep sol tarafıma düştüm ve hani hep işte sol kalçamın bu yan tarafını elimle gösteriyorum ama şu an görmüyorsun. Bu tarafımı hep yere vurdum ve hep şu sol dirseğimi, şuralarımı falan vuruyordum. Hatta burada izi de var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Düşüşleri hep aynı şekilde yaptım. Bir noktadan sonra beşinci altıncıdan sonra düşüyorum. Bir hafta iki hafta geçiyor. Benim ağrılarım sızılarım diniyor. Bir sıkıntı yok. Hani yürümeye devam edebiliyorum. Tekrar aynı yere düştükten sonra beş altı tekrardan sonra artık her düşüşüm ilk düşüşle alakasız daha fazla canımı acıtmaya başladı. Çünkü orası artık e, hani belli bir noktadan sonra artık tabii hissetmemeye de başlayabilirsin. Çünkü hani işte alışabilirsin ama ben düşüyorum, bir süre geçiyor, tekrar düşüyorum, bir süre geçiyor, tekrar düşüyorum ve bu sürelerin hani belli bir simetrisi yok. Dolayısıyla daha hafif düştüğüm seferlerde de ilk on sefere göre çok daha fazla acı hissediyordum. Ve bıkmıştım artık, diyordum ki yani yeter bari sağa düşeyim diye, ama refleksif olarak hep kendimi sola atıyordum. Yani bunun fiziksel olarak bir sürü sebebi olabilir. Yani belki sol bacağım sağ bacağımdan daha kalındır, incedir, ağırımdır vesaire bilmiyorum. Aynı hatayı tekrar tekrar yapmak bir noktadan sonra her tekrarın senin üzerindeki acısını ve hiddetini yükseltir. Dolayısıyla sen de hani bu tabii motordan düşmek gibi bir sıkıntıyı böyle direkt somut olarak göremiyoruz. İnsanlarla tanıştığın zaman yaşadığın problemleri. Bunları motordan düşmek gibi somut bir şekilde örneklendiremediğin için aslında o hatayı yapıp yapmadığını anlayamıyor insan. Yani bir hata mı yaptım yoksa doğru olan bir şey miydi bilemiyor. Dolayısıyla böyle bir sebepten dolayı hata yapmamış gibi hayatına devam ediyorsun. Ama sen bu, bu aynı hatayı tekrar tekrar yaptın. Her seferinde canın daha fazla acıyor. Canın daha fazla acıyor. Bir noktadan sonra artık işte ya ben bıktım bundan vesaire. Ya tamam ben ama mesela şunu diyebilirdim kendime. Motordan git açık bir araziye ve motordan sağa doğru düşmeyi öğren. En azından sağa doğru düş ki acıyı paylaş. Ya da motordan düşmemeyi öğren. Ya da motora binme. Ya da motora biniyorsan daha düzgün kullanmayı öğren. Sen o motora hakim olmayı öğren. Sorunu tespit ettiğin zaman çözüm zaten kendiliğinden geliyor. Ben her zaman derim doğru soru her zaman cevabı beraberinde getirir diye. Kişisel olarak yaptığımız iletişim konusunda ya da psikolojik olarak yaptığımız hataları direkt olarak bilemediğimiz için zaten bu tekrarların belli bir noktasından sonra işte kendimiz içsel olarak sıkıntılara düşüyoruz. Ha benim işte kalçam ağrıyordu, buz koyardım geçerdi. Daha fazla acıdıysa ağrı kesici içerdim geçerdi. Zihnen düşüp bir yerine vurduğun zaman nerenin ağrıdığını bilemiyorsun. Dolayısıyla bunu nasıl çözeceğini de bilemiyorsun.
Nasıl çözeceğini bilemediğin için de ne soru soracağını bilemiyorsun. Hatayı tespit edemiyorsun. Hatayı tespit edemediğin için de bu sefer kendini depresyonda, bunalımda işte ya da anksiyetem var benim işte ya şöyle böyle falan gibi saçma sapan durumların içerisine sokuyorsun. Sanki doğalmış gibi tekrar tekrar yaşadıkça artık ben böyle bir insanım diye hayatına devam etmeye çalışıyorsun. Bu sefer karşındaki insan normal olsa bile, karşındaki insan sorunsuz bir insan olsa bile sen düşmeye ve acı çekmeye alıştığın için, aslında kendi bir yerlerini ağrıtmaya alıştığın için karşındaki insan seni düşürmüyorsa bu sefer sen onu düşürmeye başlıyorsun. Ya da sen kendini düşürüyorsun ve suç ondaymış gibi hissediyorsun. Çünkü kendini bu circle'ın içinde, bu dairenin içinde bir yerlere hapsettin. Ve bunun içinden çıkamıyorsun. Doğru soruyu kendine sormuyorsun. Bir insanla tanıştığın zaman ne kadar beklemeliyim? Bu insan kim? Ben bu insanı tanıyor muyum? Daha öncesinde bir geçmişimiz var mı? Bu insanı tanıyan insanlar var mı? Bunun bir sinirli halini görmeyi bekle. Bak bu sadece bir insan için demiyorum. Gerçekten bir kitap içinde, bir iş içinde ya da bir yer içinde. Bir kafeye gidip oturduğunda ya işte burası çok basık da neyse ya sipariş verdik. Hayır kardeşim, siparişin hazırlanmadıysa iptal edip kalkıp gidebilirsin. Orada kendini belli bir baskının altında sabit kalmaya ikna ediyorsun. Bir kitabı okumaya başladığında çok sıkıldım ama işte yarısına geldim bitireyim. Hayır, bitirmek zorunda değilsin. Onu orada bırakabilirsin. Çünkü o kitap sana içindeki barındırdığı hikaye olabilir ya da sana öğretici bir kitap olabilir. Hiç fark etmez. O kitap gerçekten devamında sana vereceği bilgileri öğretmez. O kitap sana işine yaramadığına inandığın ya da seni biraz olsun sıktığına inandığın şeyleri yarıda bırakabilme hürriyetini öğretir. Bir insandan kopabilmeyi öğretir. Beğenmediğin kahveyi yarıda bırakabilmeyi öğretir. Çünkü hayat budur. Bir şeyleri sürekli denersin. İlk defa denersin, belki sürekli olarak denersin. Aynı şeyleri tekrar tekrar deneyebilirsin. Lezzet almadığın noktada, kendini iyi hissetmediğin noktada bunu bırakabilmeyi öğretir sana bunları yapmak. Ve birdenbire insanlarla olan ilişkilerinin de düzeldiğini hissedersin. Niçin? Çünkü bir an için olsun karşında gördüğün insanın, ha bak bu benim yanımda olursa işte şu insanlar beni kıskanır ya da bana itibar ederler ya da evet bak işte herkes uzun boylu işte esmer sakallı birilerini istiyor. Öyle olmadığım için asla düşmanlık beslemiyorum. İnsanlar herkes yani toplum içerisinde zaten buna dönüştük. Herkes bir şeyi seviyor ve herkesin o sevdiğine inandığımız şeyi biz de sahip olmak için aslında kendimizi paralıyoruz. Aynısına sahip değilsek benzerini bulmaya çalışıyoruz. Benzeri yoksa sahip olduğumuz şeyin kıymetini bilmiyoruz. Çünkü bizde ondan yok. Halbuki elinde olan şeyin kıymetini anlayabilmek için ona zaman vermiyorsun. Çünkü başkalarına senin için verdiğine inandığın bir zamana inanıyorsun. Bir insan senin için işte giyimine kuşamına bakıyorsun. Kendi hayatında yaptığı şeylere, konuşmasına vesairesine bakıyorsun. İşte ıy köylü, ıy şöyle, ıy böyle, ıy barzo, ıy kro ya da ne bileyim işte yok entel, yok işte ezik vesaire gibi şeyler konuşuyorsun.
Ama onu tanımak için hiç zaman ayırmıyorsun. Ya ayırmak zorunda da değilsin. Ama en azından bilmediğin şeyler üzerinden kendini yorduğuna değmez. Bak bu anlattığım şeyler belki bir noktadan sonra konudan kopmuş gibi gelebilir ama bunların hepsi birleşik ve bağdaşık şeyler. Hayatta yaptığın her şey, yani e, yumurta kırmayı bilmeyen bir insandan işte menemen yapmasını da bekleyemezsin. Şimdi konumuzun yumurtayla menemen, yani yumurtayı konuşuyorduk, menemenle alakalı. Abi temelde bir yumurta kırma işlemi var. Eğer yumurtayı sen burada rafadan kıramıyorsan, sunny side up yapamıyorsan gidip menemen de yapamazsın. Birbirine bağladığın zaman bak çok mantıklı oluyor. Beni bak bir şeyleri çözeceğiz beraber. Uzman değilim ama bilmeniz gereken şeyler var. Ben bunları anlatacağım. Bazen böyle kafamda konular çok hızlı gidiyor. Sonra ben de fark ediyorum. Geri toplamaya çalışıyorum. Ama çözeceğiz. Yani eğer bu videoların devamını çekmeye e, şey yaparsam, yani şu an biraz gaza geldim. üç beş tane video çekerim. Editler miyim editlemez miyim bilmiyorum. Ama yüklersem daha fazlasını yapacağız. Lütfen beni Berk Keklik'e benzetmeyin. Benziyor gibi duruyor olabilirim. İnsanlar çok benzetiyor bunu. Belki şu an açıdan dolayı öyle gelmeyebilir. Evet. Seyyar psikolog. Ne diyorsun? Ya da ne diyelim?
Oradan geldi.
Alındı o da, o da yapıldı. Bulurum ben bir şey. Bulurum. Evet. Tekrar dediğim gibi insanları tanımak için yirmiden yüze fırlamayın. Bırakın o yüz kendiliğinden gelsin. O yüz gelene kadar tanımayı beklemediğiniz insanlara fazladan verdiğiniz şeylerin hepsi sizin suçunuz. Hiçbir zaman, hiçbir insandan, hiçbir yerden, hiçbir kitaptan sizin beklentilerinizi karşılamasını bekleyemezsiniz. Çünkü sizin beklentileriniz sizin yaşadığınız hayatla alakalıdır. Kimse gelip size istediğiniz şeyi al, hadi bak seni mutlu edecek şey burada demez. O yüzden seni mutlu edecek şeyi senin burada bulman gerekiyor. Bunların hepsini çözeceğiz. Bunları nörolojik olarak, bunu çok seviyorum. Bu, bu kelimeyi çok seviyorum. Nörolojik. Ee, biyolojik olarak, felsefe, psikoloji, kuantum fiziği, ne varsa hepsi var. Hepsi burada. Hepsi burada. Bunların hepsini size anlatacağım. Çok basit düzlemlerde örneklendirerek. Örneklendirmeye geçecek olursam da şöyle düşünelim. Bir insanı tanırken mesela dedim ya beyninin işte şunları şunları tanımlaması gerekiyor vesaire diye. Şimdi hemen bunun bir küçük bir testini yapalım. Sana mesela desem ki işte bir araba lansmanına gitsen, tamam mı? Ya da bu yeni bir telefon lansmanı da olabilir, hiç fark etmez. Araba üzerinden örneklendireceğim. Arabayı böyle şey yaparlar, işte podyuma çıkarırlar. Üstüne böyle bir tane Kumaş örterler. O orada döner ama sen işte arabanın şekillerini vesairesini hayal edersin. Örnek veriyorum işte Mercedes'in bir lansmanı olsun bu. Bir önceki Mercedes modellerini kurarsın kafanda. Eğer daha önce bir Mercedes'e bindiysen ya da senin bir Mercedes'in varsa kafanda kuramadığın köşesini, vitesini, direksiyonunu, dikiz aynasını kendi arabandan örneklendirirsin ve hani bağdaştırmaya çalışırsın. Sıfırdan hiç görmediğin bir tasarımı varsayamazsın. Var olanları evirerek yeni bir şey bulmaya çalışırsın. Yani kreativite dediğimizde şey budur zaten. Hani var olan iki şeyi daha önce hiç birleşmediği şekilde bir araya getirmek. Barış Özcan abime buradan selam olsun. Bunu varsayarken şimdi o arabanın işte üstündeki kumaş açılana kadar sen bir şeyleri varsayarsın. İşte Mercedes'se hangi seriden çıkacaksa işte ne bileyim iskeletini ya da şasesini az çok neye benzeyeceğini bilirsin. İşte o senin zaten mevcutta var olan bilgilerinle üretebildiğin yirmi tanesi. Kalan seksen tanesini ve belki otuz tane, çok Mercedes seviyorsundur, elli tane. İlgili olan bir insan kadar ilgili olmayan bir insan on tanesini bulabilsin. Kendi kafasında kursun. Ne olursa olsun o şey üstten açıldığı zaman işte rengi, dikiz aynaları, işte stopları, plakası, ne bileyim işte difüzörüdür, yandaki osudur, busudur, şöyle arabanın elli bin tane parçası var. Bunların hepsini ha tamam dersin. Evet şu an görüyorum ve bu. E belki hoşuna gitmeyebilir. Ama sen eğer o yirmi tanesini tanımladığında yeni çıkacak modele çok yükseltirsen kendini, harika gelecek, mükemmel gelecek falan filan diye, e, beklentin karşılanmadığında beklentiyi oluşturan sen olduğun için suçlu sensindir. İnsanların sana gelip işte dünyanın en iyi modeli geliyor demesi kime göre? Hani bir arkadaşının sana bak seni çok iyi biriyle tanıştıracağım demesi kime göre abi? Sen onun henüz ne olduğunu görmedin, anladın mı? Sıçarken osurarak mı sıçıyor, osurmadan mı sıçıyor? Bak bunları bilmiyorsun. Ya da ayağı kokuyor mu? Anladın mı? Ya da ne bileyim çok küfürlü konuşuyordur. Ben çok küfürlü konuşurum mesela. O zamanla podcastlerde falan belki. Ee, <coughs> ya da işte TED, TED Talk konuşmamda ileride yeterince küfürlü konuşabileceğimi düşünüyorum. Ya da ne bileyim düşünebileceğiniz her şeyi düşünün abi.